Derken videoya başlayalım. Hey, hepinize selamlar arkadaşlar. Ben MacroXLogan. Bugün sizlerle birlikte yanımda konuk olmayan, artık kuzenim de olmayan ama mantıken oyunda olan Selo var. Hoş geldiniz Selo Bey.
Halime diyeceğini sanıp.
<laughs> Ama
Halime'ye geçerli arkadaşlar bunlar.
sen konuk değilsin ki.
Mal arkadaşımızdan dolayı.
Arkadaşlar Selo konuk değil artık, Selo kanalı sahibi gibi bir şey yani. O yüzden çok adını söylemeye de gerek duymadım açıkçası, tamam mı? Neyse, diğer konuda Halime var.
Burada bizi zorla tutuyorlar.
Bana niye konuk diyorsun?
İmdat.
Bana niye konuk diyorsun?
Halime'yi de çok sevmem. Açın yeri güzel bir kız ama yani çok konuşuyor. Neyse, hızlı bir şekilde.
Ya Allah Allah, siz konuşmuyorsunuz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte maden yapacağız. Şimdi burada
Allah Allah, ciddi misin?
Beyin. Ali'nin evini bir tık at çiftliğine döndürmüş olabilirim. Evet. Selo eğer buldu bana. Ben de at buldum. Hızlı da koşuyor Allah'ın işi. Burada da Ali'nin evini ahır olarak kullansam da onu ahır yapacağım ama diğer bölümde. Şimdi burada sizlerle birlikte bugün maden yapacağız ve elmas kazacağız. Tabii ki Ebenin neyse.
Allah Allah, öyle mi?
Tabii ki ilk önce mob farmımızı bir kontrol edelim. İzlemeyenler varsa Selo'nun Felix demeyelim.
Arkadaşlar Felix, K-pop'taki Felix değil.
Felix X Burak arkadaşlar yani. Doğru mu? Arkadaşlar Felix.
Felix X.
<laughs> Felix X. Neyse çok da...
Flex X Burak bu arada arkadaşlar.
Hayır, ben yazılışı olarak okunuşunu söylüyorum. Neyse arkadaşlar, onun YouTube kanalında bunun mob farmının, mob farmı değil daha çok XP farmı ama neyse. Onu yapmıştık. Burada da AFK bölgemiz var ve bayağı işe yarıyor mesela. Şimdi göreceksiniz. Burada AFK yerimiz şöyle bir tanıtayım. Bir dakika. Bunun çatısı yok tabi. Neden yok Selo? Üşendim. Ben tek yaptığım için bunu. Şimdi arkadaşlar burada bir adet yatağımız var. Siyah mı siyah. Güzel mi güzel. Burada bir adet fırınımız var. Sesim çıkmaz onun. Neden öyle oldu bilmiyorum. Burada bir crafting'imiz var. Burada da odunumuz var tabii ki. Fırının içinde de odun vardı ve direkt abi. Daha demin boştu burası ve direkt yarım saat bile olmadı.
Creeper'ın yanına gitmem.
5 dakikalık bir konuşma yaptım ve şu an Hani 28'dim, 29'a çıkacağım neredeyse. Arkadaşlar buralarda her tarafta crafting olmasının nedeni crafting olmasını sevdiğimiz... Neyse çok saçmaladım. Bugün dediğim gibi sizlerle birlikte arkadaşlar maden yapacağız.
Başladım girme, Allah Allah. Ne doymaz bir adam.
Meşaleyi aynı yere iki tane koyması arkadaşlar mükemmel bu arada. Şunu bir alayım. Şöyle yukarı do. Oy.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say
Bunu editlerken yoldaydım. Ses veremedim ki. Ve video çekildiği gün elmas bulmayı Nimotv'de canlı yayında devam ettik. Hoşça kalın, bay bay, görüşürüz.